Domuşuk sevim tın tın. Adamım benim tın tın. Domuşuk sevim tın tın. Ha.
Aa!
Bak pizzacıya girdim. Dayanamadılar, motoru verdiler bana kızım.
Ulvi suratına ne oldu? Aa, dayak yemişsin de makyajın akmış gibi gözüküyor. Yoksa bir kadından mı dayak yedin Ulvi?
Ne kadını ya? Kadın nerede ki? Nerede kadın? En has erkeklerden yedim kızım da ben. En has. Kim çıkarıyor bu lafları ya? Kim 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 kim?
Vallahi kimin çıkardığını bilmiyorum Ulvi. Dün gece seni rüyamda gördüm.
Hayırdır inşallah, nasıl gördün?
Vallahi hiç hayır falan değil Ulvi. Rüyama aleni bir biçimde başka bir kadın getiriyordun. Üstüne üstlük copumun olmaması da cabası. Oradan bulduğum bir takım sarkıtlarla, buzullarla size giriştim ama copum olmadığı için bir türlü hırsımı alamadım ya. Uykumu da alamadım.
Vay. Kadın nasıldı bari? Güzel miydi?
Ulvi, ağzının ortasına bir tane yerleştiririm. Ağzının yağları motorun dişlerine akacak ha. Bak Ulvi, eğer yanında en ufak bir biçimde dişi sinek bile görürsem seni öyle bir komaya sokarım ki seni yaşatmak için motor takmak zorunda kalırlar bir tarafına.
O zaman benim de iki motorum olur aga.